Ne? Ne?
Mangala.
Mangala mı başlıyoruz? Aa, ne var burada? Gel bakalım babanın yanına. Gel bakalım. Aa, arkadaşlara merhaba demek ister misin?
Evet de.
Hadi de o zaman.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mangalı yaktın mı? Mangalı, mangalcı.
Evet. Hadi önce mangalı tutuştur bakalım.
Hmm.
Tutuştur mangalı. Ne pişireceksiniz bize acaba?
Mangalcı.
Ne pişireceksiniz bize?
Ekmek.
Ekmek mi?
Ekmek mi başka?
Ekmek kızartılır değil mi oğlum?
Başka anneciğim?
Soğan pişirelim mi?
Soğan. Aa, neler yapıyor? İlkeciğim.
Köfte köfte.
İlkeciğim. İlkeciğim babanın yanına geç, sen de pişir bebeğim. Hadi bakalım.
Köfte köfte.
İlke ne pişireceksin?
Hamburger pişirecek miyiz?
Aa, benim oğlum hamburger mi pişirecek yoksa?
Ama ben bundan kesmem gerekiyor.
Neyden kesmen gerekiyor?
Bundan.
Bir bakabilir miyim ne o?
Bu soğan.
Soğan mı?
Oo, hadi soğanı kes bakalım.
Hadi kes o zaman soğanı, onu da pişirelim. Ama ne? Hadi kes. Aferin. Aferin, başaracaksın anneciğim. Ya benim de canım çok fena közde mısır istiyor, biliyor musunuz? Bana mısır yapar mısınız acaba?
Anne mısır mı istiyormuş? Mısır mı pişirelim?
Bana közde mısır yapar mısınız?
Hadi iyice mısırları topla babacığım. Mangalcı. Mısırları pişirelim hadi.
Ben közde mısır istiyorum. Bana közde mısır yapar mısınız acaba?
Ama yok ki.
Mısır burada işte oğlum, burada burada.
Nasıl yok ya? Bir sürü mısır var orada.
Evet burada da var. Orada bak, orada onu da al.
Aa, nerede? Burada burada İlke, evet.
Üzüm pişmez. Anne mısır istiyor. Mısır mısır.
Üzüm.
Mangalda üzüm mü pişireceksin?
Üzüm üzüm.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam hadi götür mangala koy ama mangalda üzüm pişmez bence.
Bir şey.
Hadi yerle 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 yerle.
Ben. Yerle yerle.
Neyle yerleneceğiz? Tabakla yerle al.
Tabakla yerle. Yerle anneciğim.
Hı, tabakla yerle. Yerle. Yerle yerle yerle. Ay tabak.
<laughs> Hadi yerle anneciğim.
Hadi bir daha. Hadi. Yerle yerle yerle. Ay bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Yerle. Böyle böyle oğlum, böyle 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 böyle.
Hadi hamburgerleri de pişirin.
Hadi. Hadi.
Hamburgerleri de pişirin. Anneciğim hamburgerin ekmeğini verir misin babaya?
Ay mısırları çevirelim mısırları.
Bak orada. Hamburgerin ekmeğini de ver.
Üzüm pişti.
Bak orada ekmeği ver onu da. Ver ver ver. Ver baba pişirsin. Hadi babası hamburger yap bize bari.
Verdim. Hamburger, hamburger.
Bir tane İlke'ye yap, bir tane bana yap, olur mu?
Köfteci, mangalcı. Gel hamburger köftelerini pişiriyoruz.
Aa.
Gel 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 gel.
Hadi İlke sen de otur mangalın başına anneciğim.
Hadi. Ekmekleri de pişirelim.
Köfteleri de pişir.
Hadi mangalcı.
Sen ekmek mi yiyorsun?
Mangalcı.
Senin karnın çok mu acıktı?
Mangalcı.
Senin karnın mı acıktı bebeğim?
Hı hı.
Hii, çok mu acıktın ya gerçekten?
Mangalcı.
İlke çok acıkmış, ekmek yiyor. Ah çok mu? Ama bir şey diyeceğim, karnını ekmekle doyurma, hamburger yapıyor baba bize bak.
Allah, mangal geliyor.
Bak mangala.
Hani ekmeğin altı nerede ekmeğin?
Mangala koydu babası oradaki tavanın içinde.
Tava tava gördüm.
Gördün.
Evet, ekmekleri de çevirelim.
Hadi çevir bakalım.
Hadi mangalcı.
İlke yelle hadi ya.
Sen de ye bir tane.
Ben de yiyeyim. Tamam, sen de yelle mangalları.
Yelle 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 yelle. Nerede tabak tabak? Burada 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 burada.
Hadi yelle anneciğim.
Yelle.
Yelle yelle. Heh.
Ha, çeviriyor.
Çevir anneciğim. Aferin.
Oo, sen mangalcı olmuş iyicene.
Aferin.
Bunu da çevir.
Oo, benim oğlum mangalcı oldu ya.
Oy düştü ya.
Koy anneciğim tabağa.
<laughs> Ama bu pis oldu, pis.
Pis olmaz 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 olmaz.
Ay pis oldu değil mi o anneciğim?
Evet hadi. Ekmeğimizi aldık. Köfte mi koyalım?
Hadi hamburgeri yapın artık. Yapın.
Köfte mi koyalım? Köfte köfte köfte.
Köfte.
Köfteyi koyduk. Ketçap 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 ketçap.
Peynir. Heh.
Biraz da hardal hardal hardal. Köfte ekmekleri ziyan ediyorsun oğluşum. Yere düşüyor. Ondan sonra marul koyalım. Domates koyalım. Peki peynir yanlış yere mi oldu acaba?
Peynir. Sonra
Hazır.
Ekmeğin üstüne koyduk. Hemen anneye servis yapıyorsun. Tabak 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 tabak.
hemen getir bana.
Burada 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 anne hamburger.
Anneciğim sadece <laughs> etini mi getirdin bana? Bak baban orada hamburger yaptı, onu getir bana.
Hamburger hazır anne. Götür götür götür.
Getir getir, ben onu yiyeceğim. Getir. Getir ver. Bana.
Mangalcı.
Aa, benim oğlum bana ne kadar güzel hamburger yaptı ya.
Gel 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 gel.
Bravo.
Tavuk da pişirelim gel.
İlke de burada et kemiriyor. Ay İlkeciğim, bana içecek de verir misin anneciğim?
Soğanları da pişirelim.
Evet.
Hadi içecek de ver.
Kaşık içecek.
Hayır kaşık değil anneciğim, içecek.
Biber de pişirelim.
Ah babası biber de pişiriyor.
Aa, imdat.
Mısırları pişirmiştik zaten.
Ay İlke düştü düştü düştü.
Elimde bıçak var.
Mangalcı. Hadi yerle. Gel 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 gel.
İlkeciğim bana içecek de getirdin galiba. Ay ne kadar güzel bir menü oldu ya. Hamburger de bana pizza da getirir misin İlke Uras?
Ama yok.
İşte orada anneciğim.
Mangalcı.
İşte. Aa.
Mangalcı, diğer köftemizi de alalım.
Bulamadın mı pizzaları? Oyuncaklarını bu kadar dağıtırsan bulamazsın tabii. Hadi bak pizzalar burada. Bak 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 burada. Hadi bana pizza da getir. Baba tavukla soğan pişirdi. Onlardan da getirir misin bana?
Wow.
Ay teşekkür ederim. Hepsini kucağıma mı attın ya?
Evet, tavuğumuz da hazır. Soğanlarımızı da yanına koyalım. Biber de pişirmiştik. Hadi servise hazır.
Patatesler patatesler.
Servise hazır. Servis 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 servis. Anne servis yap.
Hadi getir bakalım bana.
Annenin canı mısır da istemişti. Hatırlıyor musun?
Ay bana tavuk geldi, soğan geldi.
Mısır da servis yapıyoruz.
Mis gibi. Mısırım da geldi. Oh, közde mısır. Patatesleri de pişirin.
Evet.
Oh, iki tane hamburger. Oy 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 ama ben çok şişman olacağım ya böyle.
Allah'ım.
Ay bana neler neler getirdiler ya. Hamburgerler,
Hani?
Biraz.
mısırlar.
Mısırların şeyi nerede? Patatesleri.
Şay.
Mangalın altında babası.
Hop.
Heh, işte orada.
Buldum.
Ay bana patates de mi
Şay.
Bu patatesi de pişirelim.
pişiriyorsunuz?
Şay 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 şay.
Çay mı? Ama sen buraya bana meyve suyu getirdin. Ben onu içmeyeyim mi?
Evet.
Hadi bir tane daha var ondan. Onu da getir. Beraber oturalım yiyelim karşılıklı, olur mu?
Hadi mangalcı. Yelle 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 yelle. Yelle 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 patatesi yelle.
Yedim.
Yelle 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 patatesi yelle
Yedim.
Hadi doldur getir, onları da yiyeyim.
yelle. Bunun içine, bunun içine, bunun içine, bunun içine.
Ha tabakta veriyor.
Oo, tabakta verecek mi?
Getir anneciğim, getir getir bebeğim. Aa, bana ne kadar güzel patates pişirdiler ya.
Hadi başka ne pişirelim?
Uf.
Mangalda çok köz var. Ne pişirelim? Ne pişirelim?
Ay bir sürü bir sürü bir sürü benim yemeğim oldu ya. Pizzam var, hamburgerim var, mısırım,
Yelle yelle yelle
Yedim.
patatesim.
yelle yelle.
Yedim. Yedim.
Yerledin mi? Pişti mi hepsi? Sen de yemek ister misin? Tabağa mı koyuyorsun onu?
Ay tavuğun budu da var orada. Onu mu pişirsek babacığım?
Aa, hadi but da pişirin.
Hadi son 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 budu da getir.
Bir şey diyeceğim. Bence közde havuç da güzel olabilir, biliyor musunuz?
Budu da getir.
Bebe bebe.
Ay mısır.
Bebe bebe. Bebe bebe.
<gasps> Mısır mı? Mısır mı o?
Bravo. Hadi yelle. Usta.
Hadi yerle, yerle usta.
İlke Uras Usta. Yelle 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 yelle. Mısır'ı da yelle. Yelle yelle.
Yedim.
Hadi anneciğim, arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye.
Bye bye.
Evet çocuklar, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.